Türkiye Ekonomisi Sektörel Yaklaşım kitabının on birinci bölümü Türkiye'de Gelir Dağılımı bin dokuz yüz seksenden Günümüze. Kamu kesiminin faaliyet alanlarından biri de gelir dağılımında adaletin sağlanmasıdır. Burada toplumların birbirlerinden farklılık göstermeleri nedeniyle gelir dağılımında adaleti sağlamanın genel bir kuralı bulunmamaktadır. Gelirin üretilmesi kadar gelirin adil ve dengeli bir şekilde dağıtılması ekonomi politika yapıcılığının en önemli görevlerindendir. İktisat politikalarında temel amaç ülke içerisinde yaşanan bireylerin refah seviyelerinde artış sağlamaktır. Bunu gerçekleştirebilmesi için mevcut kaynakların bireylerin toplam refahını maksimize edecek şekilde kullanılması, diğer bir ifadeyle kaynak dağılımında etkinlik sağlanması gerekmektedir. Bunun için de maliye ve iktisat politikaları gelir dağılımında adaletin sağlanmasına yönelik amacı bünyelerinde barındırmaktadır. Çalışma içerisinde öncelikle gelir dağılımı kavramı ve türlerine ilişkin teorik bazda bilgiler verilecektir. Teorik bilgilerin yanı sıra gelir dağılımına ilişkin çalışmaların hangi tarihte başladığı ve bu çalışmaların neleri içerdiğine ilişkin bilgilerle günümüzde gelinen durumun ne olduğu ortaya konulmaya çalışılacaktır. Ancak Cumhuriyet'in kuruluşundan günümüze kadar olan süreyi kapsayacak olan bu değerlendirmede özellikle planlı kalkınma dönemine kadar gelir dağılımına ilişkin ciddi ve bütün kesimleri kapsayacak bir çalışma yapılmamış olması nedeniyle o dönemlere ilişkin analizler eksik kalmıştır. İlk başta gelir dağılımı kavramı ve türlerinden bahsedelim. Bir ülkede üretilmiş mal ve hizmetlerin toplumun farklı kesimleri arasında nasıl bölüşüldüğünü ortaya koyan kavram gelir dağılımı olarak karşımıza çıkar. Gelir kelimesiyle milli gelirden bahsedildiğini belirtmekte fayda vardır. Borotov'a göre bir toplumda ürünlerin veya gelirlerin paylaşılmasını düzenleyen mekanizmayı bölüşüm, ürünlerin veya gelirlerin bireyler ya da sosyal gruplar arasında paylaşma yöntemini belirleyen sosyal ilişkilere bölüşüm ilişkileri, bölüşüm ilişkilerinin sonucu olarak birey veya gruplara giden ürünlerden alınan payların ifadesine gelir dağılımı denilmektedir. Gelir dağılımı türleri birbirlerini dışlamamakla birlikte ülkedeki bölüşüm ve refah düzeyi açısından her biri önemli bir yere sahiptir. Bunlar basitçe şöyle sıralanabilir. bir. Sektörel gelir dağılımı, fonksiyonel faktörel gelir dağılımı, bölgesel gelir dağılımı, kişisel gelir dağılımı. Bu gelir dağılımı türleri birincil gelir dağılımı türleri arasında yer alır. Birincil gelir dağılımı ile ifade edilen, edilmek istenilen piyasa sürecinin işleyişinden doğan dağılımdır.
Sektörel gelir dağılımı, bir ülke ekonomisindeki farklı sektörlerin milli gelirden almış olduğu pay sektörel gelir dağılımını ifade etmektedir. Bu sektörler kalkınma sürecinde tarım, sanayi ve hizmetler olarak ayrılmakla birlikte bunların milli gelirden almış oldukları paylar, uzun dönemdeki durumları ve devletin hangi sektör lehine ve aleyhine milli gelir dağılımını etkilediği bu tanım içerisinde analiz edilmektedir. Faktörel Sektörel gelir dağılımı, bir ülke ekonomisindeki farklı sektörlerin milli gelirden almış olduğu pay sektörel gelir dağılımını ifade etmektedir. Bu sektörler kalkınma süresinde tarım, sanayi ve hizmetler olarak ayrılmakla birlikte bunların milli gelirden almış oldukları paylar, uzun dönemdeki durumları ve devletin hangi sektör lehine ve aleyhine milli gelir dağılımını etkilediği bu tanım içerisinde analiz edilmektedir. Faktörler, faktörel gelir dağılımı, üretim sürecinde kullanılan çeşitli üretim faktörlerinin milli gelirden aldığı pay faktörel gelir dağılımını ifade etmektedir. Üretim sürecine emeği ile katılanlar karşılığında ücret geliri, sermaye sahipleri faiz, girişimciler kar ve tabiat faktörü üzerinden rant elde edilerek toplam milli gelir oluşturulmaktadır. Bölgesel gelir dağılımı, bir ülkedeki farklı bölgelerin milli gelirden aldıkları payı gösterir. Milli gelir dünyadaki ülkelerin hiçbirinde eşit bir şekilde dağılmaz. Bu, coğrafi büyüklük, sosyal yapı, sanayi ve hizmetler sektörünün gelişimi ile ilişkili olabilir. Buradan hareketle bölgeler arası gelir eşitsizliği sanayinin belirli bölgelerinde yoğunlaşma eğilimini göstermesi ve ölçek ekonomilerinden yararlanma isteğinin bir sonucudur. Bu durumda bazı bölgelerde daha çok istihdam anlamına gelirken diğer bölgelerde olumsuz sonuçlar doğurabilmektedir. Kişisel gelir dağılımı, bir ailenin yıllık gelirini aynı anda ücret, kar, faiz ve rant oluşturabilir. Hal böyle olunca ortaya çıkan faktörel gelir dağılımı olmakla birlikte bu bize bireyler arası gelir adaletsizliğini göstermemektedir. Ancak bu bireylerin ne kadarının hangi miktarda milli gelirden pay aldığını ya da milli gelirin yüzde şu kadarını alıyorlar şeklinde bir değerlendirme yaptığımız noktada kişisel gelir dağılımı ortaya çıkmaktadır. Her birini ayrı ayrı ele almış olsak da gelir dağılımı türleri yapılan tanımlardan da anlaşılacağı üzere aslında birbirleriyle ilintililerdir. Çünkü bir birey aynı anda hem faktör geliri elde eder hem de kişisel gelir elde etmekte veya faaliyet gösterdiği tarım sektöründe çalışarak üretime emeğiyle katkıda bulunacak. Dolayısıyla faktörel olarak ücret, sektörel anlamda tarım geliri elde etmiş olacaktır. Bu bağlamda birbirlerinden bağımsız olarak ele alınamayacağı bir başka ifadeyle gelir dağılımı türlerinden birinde meydana gelen değişiklik diğerlerini de etkileyecektir. Gelir dağılımı tespitinde kullanılan yöntemler. Gelir dağılımı ölçütleri temel olarak pozitif, yani milli gelirin toplumun değişik kesimleri arasında nasıl dağıtıldığına yöneliktir ve normatif, kabul gören gelir dağılımının ne olduğunu ortaya koymaya çalışan eşitsizlik ölçütleri olarak ikiye ayrılmaktadır. Bu bölümde ele alınacak olan pozitif eşitsizlik ölçütüdür. Bu eksende gelir eşitsizliğini ölçme yöntemlerinden bazıları şunlardır: Lorenz eğrisi, Gini katsayısı, yüzdelik dilimleme yöntemi. Lorenz eğrisi, gelir dağılımındaki eşitsizliğin grafiksel olarak gösterilmesidir. Bir ülkede belli bir dönemde elde edilen gelirin toplumun farklı kesimlerince elde edilen paylarının kümülatif, yani birikimli olarak gösterilmesidir. Bu yöntemde öncelikle farklı gelir dilimlerinde yaşayan tüketiciler belirlenerek elde ettikleri gelir öğrenilir. Tüketici birimleri en az gelirliden en çok gelirliye doğru sıralanan yüzdelerde yüzdelere ayrılarak karşılarında milli gelirden aldığı pay yüzdesel olarak gösterilir. Lorenz eğrisinde yatay eksende en az gelirliden en çok gelirliye doğru dizilmiş tüketici birimlerinin yüzdesi birikimli olarak ifade edilir. Gini katsayısı, Lorenz eğrisinden hareketle gelir dağılımındaki dengesizlikleri rakamsal olarak ortaya koyan İtalyan istatistikçi Gini bu durumu bir katsayıyla ifade etmiştir. Gini katsayısı Lorenz eğrisinde kırk beş derecelik mutlak eşitlik doğrusu ile Lorenz eğrisi arasında kalan kısmın mutlak eşitlik doğrusunun altında kalan üçgenin alanına oranlanmasını ifade etmektedir. Bu katsayının değeri sıfır ile bir arasında değişmektedir. Kısaca bir başka deyişle katsayı küçüldükçe gelir dağılımı düzelirken büyüdükçe gelir dağılımı bozulmaktadır. Yüzdelik dilimleme yöntemi ise bireysel gelir dağılımı eşitsizliğini gösteren, zamanla gelir dağılım eşitsizliğindeki değişimleri takip eden ve ülkeler arası karşılaştırmalarda kullanılan bir yöntemi ifade etmektedir. Şimdi ise Türkiye'de gelir dağılımı çalışmalarından bahsedelim. Gelir dağılımı konusu Türkiye'de yıllardan beri önemli üzerinde durulan konular arasında yer almaktadır. Planlı kalkınma dönemine geçildikten sonra hızlı bir büyüme sürecine girmiş olan ülkemizde önemli gelir artışları gerçekleşmiştir. Meydana gelen gelir artışı ekonomik gelişme ile ekonomik kalkınma arasındaki farkın da bu noktada ortaya çıkmasına vesile olmaktadır.
Ekonomik gelişme sağlandığında aynı zamanda toplumda yaşayan tüm kitleye refah dağılımı da sağlanabiliyorsa kalkınmadan bahsetmek mümkündür. Türkiye'de gelir dağılımı konusunda bilinen ilk çalışma bin dokuz yüz otuz üç yılında Ticaret Bakanlığı Konjonktür Dairesi tarafından Ankara ve İstanbul'da yaşayan işçi ve memur ailelerine uygulanan hane halkı gelir ve tüketim harcamaları anketidir. Tüm ülkeyi kapsayan gelir dağılımı çalışması ise bin dokuz yüz altmış üç yılında Devlet Planlama Teşkilatı tarafından yapılmıştır. İlerleyen yıllarda bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Devlet Planlama Teşkilatı, bin dokuz yüz seksen yedi ve bin dokuz yüz doksan dört yıllarında o dönemdeki ismiyle Devlet İstatistik Enstitüsü, şimdiki adıyla Türkiye İstatistik Kurumu tarafından ülke çapında gelir dağılımına ilişkin çalışmalar yapılmıştır. Bunların yanı sıra bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz seksen üç yıllarında Merih Celasun tarafından yapılan çalışmalar ile bin dokuz yüz seksen altıda Türkiye Sanayici ve İş Adamları Derneği de yap-, yaptırmış olduğu çalışma gelir dağılımı analizi açısından temel çalışmalar olarak kabul edilmektedir. Fonksiyonel gelir dağılımı ulusal gelirin ücret, kar, toprak rantı ve faiz olarak ayrımını ifade etmektedir. Türkiye'de fonksiyonel gelir dağılımına ilişkin bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz doksan dört arasında yıl bazında düzenli bir çalışma bulunmamaktadır. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz döneminde izlenen ithal ikameci sanayileşme stratejisi doğrultusunda belirlenen politikalar gelir dağılımını doğrudan ya da dolaylı olarak etkilemektedir. Geliri yeniden dağıtıcı politikalarla iç pazar geliştirilmeye ve ücretlilere de alım gücü kazandırılmaya çalışılmıştır. Öte yandan bu dönemde fonksiyonel gelir dağılımını emek aleyhine etkileyen faktörler arasında hızla artan nüfus gelmektedir. bin dokuz yüz seksen öncesi dönemde fonksiyonel gelir dağılımına baktığımızda öncelikle bin dokuz yüz altmış üç yılına kadar bu konuyla ilgili herhangi bir çalışmanın yapılmamış olduğu gözlemlenmektedir. Ancak ilerleyen yıllarda yapılan ilgili çalışmalar arasında en güvenilir olanı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılan Devlet Planlama Teşkilatı'nın gerçekleştirdiği gelir dağılımı araştırması olduğu düşünülmektedir. Bu araştırmaya göre, göre gelir türlerinden olan faiz, kar, faiz, rant birinci grup, ücret ikinci grup, küçük üreticiler ise üçüncü grup olarak belirlenmiştir. Bu dönemde hane halkının yüzde on altı virgül beşi faiz, rant ve Kar ile milli gelirden yüzde kırk iki virgül ikilik pay almaktaydı. Hane halkının yüzde otuz dört virgül beşini oluşturan ücretli kesimse milli gelirin yüzde yirmi sekiz virgül üçünü almaktaydı. yüzde kırk sekiz virgül birlik kesim küçük ücretli kesim ifade ederken milli gelirden aldığı pay ise yüzde otuz virgül beş tutarında idi. bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarında sermaye piyasasında meydana gelen gelişmeler bir kısım emekçinin mevcut tasarruflarını değerlendirebilme olanağı doğurmuştur. Ailelerin elde ettiği gelirler çeşitlenme göstermeye başlamış, böylece fonksiyonel gelir dağılımı ile kişisel gelir dağılımı arasındaki ilişki giderek zayıflama trendine girmiştir. Bu dönemde işçilerin pazarlık güçleri azalmış, hükümetin enflasyonu önlemek adına maaşları ve kamu kesim ücretlerini enflasyonun altında bir rakama endekslemiştir. bin dokuz yüz seksende reel net asgari ücret yüz altmış nokta seksen beş T L iken bin dokuz yüz seksen altı yılında bu rakam yüz otuz dokuz nokta elli iki T L'ye düşmüştür. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen altı yıllarındaki kamu yıllarda kamu kesiminde ortalama ücret maaş endeksi yüzden doksan altıya gerilerken özel kesimde ücret geliri elde edenlerin ücretlerinde yüzde on dörtlük bir reel artış meydana gelmiştir. Kişisel gelir dağılımına ilişkin eşitsizliğin ortaya konulabilmesi için yapılan çalışmaların birçoğu veri kaynağı olarak hane halkı gelirini temel alan gelir dağılımı anketlerini kullanmaktadır. Türkiye'de kişisel gelir dağılımına ilişkin bulgular elde eden çalışmalar bin dokuz yüz altmış sekiz, bin dokuz yüz yetmiş üç, bin dokuz yüz seksen altı, bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz doksan dört, iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört ve iki bin beş yıllarında yapılmıştır. Anketlerin dışında beyannamelere dayanılarak da kişisel gelir dağılımı analizi yapmak mümkün olmaktadır. bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılan analiz bu yönde gerçekleşmiştir. bin dokuz yüz altmış üç iki bin beş yılları arasında kişisel gelir dağılımına ilişkin veriler aşağıdaki gibidir. Bu tabloyu anlatacak olursak, Gini katsayısı sıfır bir arasında yer alıp bu değer sıfır seviyesine yaklaştıkça gelir dağılımının iyi olduğu anlamına çıkmaktadır. Yıllar itibariyle kişisel gelir dağılımındaki durumu Gini katsayısıyla değerlendirdiğimizde bin dokuz yüz altmış üç ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında sıfır virgül elli beş ve sıfır virgül elli bir değerleri gelir dağılımındaki kötüleşme olduğu görülmektedir.
bin dokuz yüz doksan dört yılında ölçülen sıfır virgül kırk dokuzluk değer bu yılda ortaya çıkan krizin de etkisiyle gelir dağılımında olumsuz etkilenmenin bir göstergesidir diyebiliriz. Gelir dağılımında tabloya göre en iyi durum iki bin beş yılındaki sıfır virgül otuz sekizlik değerdir. Yüzde paylar analizinde yüzde yirmilik hane halkı dilimlerinde en yüksek gelir diliminin en düşük gelir dilimiyle oranlaması söz konusudur. Oran sonucu bulunan rakam büyük ise gelir dağılımında eşitsizliğin de yüksek olduğu anlamında gelmektedir. Tabloya baktığımızda bin dokuz yüz altmış üç yılında en yüksek yüzde yirmilik grubunda bulunanlar en düşük yüzde yirmiye göre diğer bir ifade ile son yüzde yirmilik ilk bölü son yüzde yirmilik bölü ilk yüzde yirmilik oranlandığında ortaya çıkan rakam on iki virgül on, on iki virgül altı kat daha fazla gelir elde etmişlerdir. Sektörel gelir dağılımı, ekonomide meydana gelen gelirin toplam hasılanın faaliyet kollarına göre dağılımını ifade etmektedir. bin dokuz yüz seksen yedi yılı fiyatları baz alınarak hesaplanan G S İ H analiz edildiğinde yedinci beş yıllık kalkınma planını kapsayan dönemde, yani bin dokuz yüz doksan altı iki bin yıllarında tarım sektörünün toplam olarak alt sektörleri itibariyle G S İ H içindeki payında azalma meydana gelmiştir. Sektörel gelir dağılımı ile ilgili değerlendirme yapabilmek için temel sektörlerin G S İ H payı ile her bir sektörün G S İ H payını o sektördeki istihdam payına oranlayarak bulunan kişi başına gelir oranını bir kez de sektörler arasında oranlanarak bulunan sektörel bazdaki kişi başına gelir paritelerine ulaşmak gerekmektedir. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz döneminde uygulanan ithal ikameci sanayileşme stratejisi sanayi kesimine yönelik kaynak aktarımı yapılanmasına ilişkin gelirin yeniden dağılımını sağlayan uygulamaları öne çıkardığı için sektörel gelir dağılımı ciddi anlamda etkilenmiştir. Kaynak aktarılması için yararlanan politikalar ise koruyucu dış ticaret rejimi, teşvik edici para ve maliye politikaları olmuştur. bin dokuz yüz seksen sonrası dönemde ithal ikameci sanayileşme stratejisinden ihracata, ihracata dayalı sanayileşme stratejisine geçiş söz konusudur. Ekonomi politikalarında gerçekleştirilen bu dönem, bu değişim gelir dağılımı konusunda da etkisini göstermiştir.
Bu dönemde bölüşüm sürecinde yönlendirici unsur piyasa ve devlet olmuştur. Piyasa kısmında ücret, ucuz emek, düşük maliyet, düşük fiyat, ihracat artışı ile döviz girişi artırılarak hem ithal girdiler için kaynak oluşturmak hem de dış borç ödemesinin gerçekleştirilmesi sağlanmaya çalışılmıştır. bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin dört yıllarında sektörel gelir dağılımına baktığımızda durumun tarım lehine değiştiği görülmektedir. Bölgesel gelir dağılımını bir bakıma kişisel gelir dağılımının alt bölümü olarak da ifade edebilmek mümkündür. Birçok gelir dağılımına ilişkin çalışmada bölgesel gelir dağılımı kişisel gelir dağılımı içerisinde incelenmiştir. Bir ülkedeki bölgesel dengesizlikler bölgeler arasındaki tarım, sanayi, ticaret, hizmet, sağlık, eğitim, demografik ve sosyal göstergeler açısından önemli ölçüde farklılık ortaya koymaktadır. Buradan hareketle bölgeler arasında milli gelir bölüşümünden alınan payların da farklı olmasının kaçınılmaz olacağı kanısına varabiliriz. Ülkemizde bölgesel kalkınma anlayışında meydana gelen değişim bin dokuz yüz doksan yılında gerçekleşmiş olup, ekonomik büyüme ile birlikte farklı faktör donanımı ve ekonomik koşullarda olan bölgeler arasındaki gelir dağılımındaki eşitsizliğin nasıl değiştiğini ortaya koyan pek çok çalışma yer almaya başlamıştır. Bu çalışmaların bölgesel gelir dağılımını analizindeki yaklaşımı il bazındaki datalardan hareketle gerçekleştirmiştir. Türkiye'nin batısı ve doğusu arasındaki özellikle kuzeybatı ile güneydoğu arasında önemli boyutta sosyoekonomik dengesizlikler söz konusudur. Bu dengesizliklerin ortaya ortadan kaldırılabilmesi için devlet aracılığıyla yatırımlar yapılmakla birlikte verilen teşvikler de tam anlamıyla etkili olmayarak Cumhuriyet döneminde de varlığı devam etmişlerdir. Bu tabloda yer alan verilere baktığımızda G S H bakımından Marmara bölgesi diğer coğrafi bölgelere göre daha yüksek değerlere sahip olup onu Ege bölgesi takip etmektedir. Ayrıca Marmara bölgesi tabloda verilen her dönemde birinci sırada yer almıştır. Sıralamada en sonda yer alan bölge ise her dönemde aynı oranı korumayı başarmış olan Doğu Anadolu bölgesi olmuştur. TÜİK'in iki bin on altı yılı raporuna göre Türkiye'de Gini katsayısı sıfır virgül dört yüz dört değerinde iken söz konusu katsayı bölgeler bazında sıfır virgül üç yüz on beş ile sıfır virgül dört yüz on dört arasında değişim göstermiştir. Gini katsayısının sıfır virgül üç yüz on beş endeks değeri ile en düşük olduğu bölge Zonguldak, Karabük ve Bartın'ın yer aldığı T R seksen bir olurken sıfır virgül dört yüz on dört endeks değeri ile en yüksek olduğu bölge Adana ve Mersin'in yer aldığı T R altmış iki olmuştur.
T R altmış iki bölgesi ayrıca P seksen bölü P yirmi oranında sekiz virgül birlik oranla en yüksek bölge olmuştur. Yoksulluk oranı gelir dağılımı konusunda önem taşıyan bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu açıdan ele aldığımızda gelir dağılımına ilişkin ölçütler, Gini katsayısı, Lorenz eğrisi ve benzeri yöntemler, rakamlarla gelir dağılımı da iyileşme olup olmadığını ortaya koyabiliyorken yoksulluk konusunda meydana gelen değişimleri ilişkin bir veriyi net olarak gösterememektedir. Bu nedenle gelir dağılımının belirlenmesinde kullanılan yöntemlerin yoksulluk oranıyla birlikte değerlendirmemiz gerekmektedir. Bu noktada öncelikle yoksullukla ilgili kavramlara ilişkin kısa bilgiler verilecek, gelir eşitsizliği ile olan ilişkilerine değinilecektir. Ülkelerin gelişmişlik düzeyleri, iş gücü yapılarındaki farklılıklar ve benzeri pek çok faktör yoksulluğun tanımının yapılmasını zorlaştırıyor olması aslında yoksulluğun göreceli bir kavram olduğuna işaret etmektedir. Bireylerin temel ihtiyaçlarını karşılama kapasitelerinin yaşayabilecekleri asgari yaşam standardının bulunmaması şeklinde genel bir tanımlama yapılabilecek olan yoksulluk kavramı, Dünya Bankası tarafından parasal gelir kapsamında ele alınarak belirli gelir düzeyi altında kalanlar şeklinde tanımlanmaktadır. Yoksullukla ilgili kavramlar şu şekilde açıklamak mümkün olmaktadır. Mutlak yoksulluk, hane halkının ya da bireylerin biyolojik ve fizyolojik olarak hayatlarını idare ettirebilmeleri adına gerek duydukları asgari düzeyde gelir ve harcama miktarını ifade etmektedir. Göreli yoksulluk kavramı ise gelir dağılımı ile doğrudan ilişkilendirilmiş olup bu kavrama göre toplum içinde daima yoksul olarak adlandırılacak bir kesimin varlığı söz konusudur. Göreli yoksulluk azalma, azaltabilmek için de gelir dağılımındaki eşitsizliğin azaltılması gere- gerekmektedir. Bireylerin hayatlarını idare ettirmek veya asgari yaşam standardını karşılayabilmek adına bireylerin ya da hane halkının temel ihtiyaçlarının temin edilebilmesi için gerekli olan gelirin elde edilememesi olarak tanımlanan gelir yoksulluğu, yoksulluk sınırı olarak da tanınmaktadır. İnsani yoksulluk ise insanca yaşam sürdürebilmek için ihtiyaç duyulan maddi imkanlarla birlikte temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek sosyal, ekonomik ve kültürel bir takım imkanlara sahip olunması gereğini ifade etmektedir. Dünyanın hemen her ülkesinde sosyolojik bir sorun olan yoksulluk, Türkiye'nin de önemli bir problemi olmasının yanı sıra bu durumun Türkiye'de giderek artıyor olmasının ardından da yer, ardında yer alan sebep ise gelir dağılımındaki ve gelir bölüşümündeki eşitsizliklerin mevcudiyetidir. Gelir dağılımında eşitsizlik arttıkça yoksullukla mücadele için gösterilen çabalardan sonuç almak da zora girmektedir.
iki bin on altı İnsani Gelişme Raporu'na göre yapılan sıralamada Norveç sıfır virgül dokuz yüz kırk dokuz endeks değeri ile en yüksek endekse sahip olan birinci sırada yer alan ülke olurken Orta Afrika Cumhuriyeti ise sıfır virgül üç yüz elli iki endeks değeri ile en düşük endekse sahip olan ülke olarak karşımıza çıkmaktadır. Türkiye ise bu sıralamada sıfır virgül yedi yüz altmış yedi endeks değeri ile dünyada yetmiş birinci sırada yer almıştır. Uluslararası karşılaştırmalara bakıldığında göstergenin iyi durumda ol-, olmadığı sonucu ortaya çıkmaktadır. Yoksulluk ve eşitsizliğe ilişkin istatistikler bir ülke ekonomisinin seyri hakkında fikir sahibi olmamıza olanak tanımış olmaktadır. Bu tabloya göre Türkiye'de elde edilen gelirden iki bin on altıya en yüksek payı maaş ve ücret geliri sahipleri elde etmiştir. Bu kesim nüfusun en büyük ağırlığını oluşturmaktadır. Ücretleri kar gelirleri izlemektedir. Rant toplam gelirin yüzde üç virgül birini ve faiz toplam gelirin yüzde iki virgül beşini oluşturmaktadır. Dört gelir türü arasında gelirden en düşük payı faiz geliri elde eden, eder, edenler almaktadır. Aynı tablo iki bin beş, iki bin on beşe göre iki bin on altıda ücret, rant ve faiz gelirlerinin G S H paylarında düşüş olduğu karın payının arttığını göstermektedir. Bu durum fonksiyonel gelir dağılımında bozulma olduğunu kanıtlamaktadır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.